Selamun aleyküm değerli dostlar. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmet ve inayeti hepinizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Kur'an ayı Ramazan'da Kur'an ayetleri ve surelerle birlikteliğimiz ve yolculuğumuz devam ediyor. Bugün de bu surelerden bir tanesi ile birlikteyiz. En kısa surelerden bir tanesi Asır suresi üzerinde kısaca sohbet etmeye çalışacağız. Bu sure Mekke'de inen, ilk inen surelerden bir tanesi. Çok önemli bir muhteviyata sahip. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhin beyanına göre Kur'an'dan hiçbir sure indirilmemiş olsaydı insanların hayra, iyiliğe, istikamete yönlendirilmesi için bu sure yeterdi dediği bir sure Asır suresi. Üç ayet, yani üç cümleden oluşuyor, üç ayetten oluşuyor. Elbette Kur'an'ın her ayeti Allah'ın vahyidir. Allah'tan başkanı başka kimsenin söyleme imkanı olmayan, söylemeye gücünün yetmediği, bu dizilişi yapamayacağı, bu muhteviyatta bir söz söyleyemeyeceği bir söz dizininden oluştuğu için Kur'an ayetleri Allah'ın varlığına, birliğine delalet ediyor. Bu anlamda her bir ayet önemli ama bazı ayetler ve surelere berceste ayetler, sureler deniyor. Ne demek? Yani sözün en güzeli, en mükemmeli ve bir şeyin en seçkin örneğini temsil ettiği için bazı ayetler ve surelere berceste ayetler ve sureler deniyor. Mesela Fatiha suresi bunlardan bir tanesidir. Kur'an'ın özeti kabul edilir, ediliyor. Kur'an'ın bir tefsiri olsa Kur'an'ın hepsi olurdu. Özeti olacak olsa Kur'an'ın Fatiha olurdu demiş alimlerimiz. Kur'an'ın hem, hem giriş kapısı hem ana konularıyla kısa özeti Fatiha suresinde mündemiştir, özetlenmiştir diyebiliriz. Mesela Allah her ayet Allah Celle Celaluhu'yu anlatır ama Allah Celle Celaluhu'yu hangi ayet, hangi sure anlatır dersek hemen Ayetel Kürsi aklımıza gelir. Hemen İhlas suresi, Kul huvallahu ahad ile başlayan İhlas suresi aklımıza gelir. İşte bu anlamda berceste ayet ve surelere bir örnekte muhakkak Asır suresidir diyebiliriz. Dediğimiz gibi üç ayetten oluşuyor Asır suresi. Şimdi kısaca mealle hem okuyalım hem meallendirelim ve kısa bir şekilde bu e, sureye dikkatlerimizi çekmeye çalışalım hep birlikte. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azîm. Asra yemin olsun. Vel asri, asra, vakte e, yemin olsun ki, ikindi vaktine yemin olsun ki e, ile yeminle başlayan e, surelerden bir tanesidir. Bu şekilde yeminle başlayan sureler var Kur'an-ı Kerim'de. E, işte e, Asır suresi de bunlardan bir tanesidir. Yani ikindi vaktine veya e, kıyamet e, öncesi vakte, artık bundan sonra akşam vakti gelecek. Yani yeni bir peygamber gelmeyecek, yeni bir kitap gelmeyecek. Bundan sonra artık kıyamet vakti gelecek. E, dolayısıyla o son asra, son vakte, e, vaktin kıymetine de atıfta bulunan e, ayetlerden bir tanesidir bu. Allah Celle Celaluhu yeminle e, sözüne başlıyor. Bu ayete kelamına başlıyor. Düşünün, bir insan yeminle, işte vallahi de billahi de diye söze başlayan bir insanın sözüne dikkat kesilirsiniz. Yahu ne diyecek, neden bu şekilde yeminle başlıyor dersiniz. Halbuki alemlerin Rabbi olan Rabbimiz sözüne yeminle başlıyor. Muhakkak çok önemli bir şey söyleyecek demektir. Devamında buyuruyor ki Rabbimiz ikinci ayette İnnel insane lefî husur. İnsan muhakkak ziyanda, zararda ve hüsrandadır. Rabbimiz söylüyor bunu. Peki bu ziyandan, bu zarardan Ya Rabbi kurtulmanın bir yolu yok mudur? İşte Allah Celle Celaluhu dört e, aşamada bu kurtuluşun yolunu e, bize anlatıyor. İllellezîne âmenû. İman edenler, e, kul olduğunu bilenler, e, Allah'ın var olduğuna, bir olduğuna, tek olduğuna, tek ilah bulunduğuna, tek Rab olduğuna iman edenler ve ona hiçbir şeyi şirk koşmayanlar yeter mi? Dostlar yetmez. Ve amilus salihat. Bu imana uygun davranış sergileyenler, ıslah edenler, fesatlık yapmayanlar, bozgunculuk yapmayanlar, yani yaptıkları her şeyi Allah'ın rızasına uygun olarak yerine getirenler, yapanlar. Peki bu da yeter mi? Yetmez dostlar. Bakın iki etti. İman edenler, salih amel işleyenler ve tevasav bil hakkı, hakkı tavsiye edenler.
Dostlar, Müslüman neme lazımcı olamaz. Her koyun kendi bacağından asılır diyemez. Elbette ki hakkı her an ve durumda söylemek bir Müslümanın en önemli vazifelerinden bir tanesidir. Her şey Müslümanı ilgilendirir. Hakkı tavsiye önemli. Peki hakkı tavsiye kolay mıdır? Kolay değildir. İnsanların ezalarına, insanların hakaretlerine, insanların alaylarına e, tahammül etmek durumundasınız. Peki ne yapacaksınız? Asi olup isyan edip onlarla kavga mı edeceksiniz? Hayır. Ve tevasav bis sabri, sabır tavsiye edenler. Evet dostlar, demek ki insanlar şu dört e, davranışın dışında zarar içindeler. İman etmek, her şeyi Allah rızasına göre, Allah'a göre e, davranışların, inanışların, ideolojilerin, görüşlerin temeline Allah'ı koymak, onun yasalarını, ilkelerini koymak, o e, merkezden, o değer yargısıyla e, hareket etmek. Ve amilus salihat, salih amel işleyenler, insanların yararına iş yapanlar. Hazreti Peygamber'e sorarlar, insanların hayırlısı kimdir? Hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır buyurur. Bu da yeter mi? Ben iman eder, salih amel işlerim, başka kimsenin etlisine sütlüsüne karışmam diyenler, bu da, bu da doğru değil. Daha devamı var. Hakkı, hakikati, doğruyu, güzeli, iyiyi tavsiye etmek de müminin önemli görevlerinden bir tanesidir. Bu yolda başa gelecek şeylere sabretmekte ve tevasav bis sabri, sabrı tavsiye etmekte müminin en önemli görevlerinden bir tanesidir. Milli şairimiz, iman ve istikamet, aksiyon şairimiz Mehmet Akif'in e, Asır suresiyle ilgili e, çok güzel bir e, meallendirmesi var, şiiri var. Malum Akif e, birinci e, Millet Meclisi'nde Kur'an'ı meallendirmek üzere görevlendirilmiş. Ancak e, bu görevlendirmenin akabinde yapılan bazı uygulamalar sebebiyle bir anlamda kırılmış, darılmış, küsmüş ve e, yazdığı meali e, yakın arkadaşına yaktırdığı e, rivayet ediliyor, söyleniyor. Bilgilerimiz bu yönde. Ancak bazı mealleri e, Akif'in e, elimize e, kalmış. Bunlardan bir tanesi de Asır suresinin mealiyle ilgili. E, kısaca e, dikkatlerinize, dikkatlerinize sunalım bu meali. Halik'in na mütenahi adı var, en başı hak. Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i vel Asr'ı okurmuş bu neden?
Çünkü meknun o büyük surede esrar-ı felah. Başta iman hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık der. Sahabe-i kiram sohbet edip ayrılırlarken mutlaka Sure-i Vel Asr'ı okur. Her halükarda iman, salih amel, e, hakkı sabrı, hakkı ve sabrı tavsiye üzere birbirlerine e, tavsiyelesi, tavsiyeleşirlermiş. E, onları örnek alarak biz de bu istikamette bir hayat yaşamanın gayreti, azmi içerisinde e, olalım e, diyorum inşallah. E, hepiniz e, Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.